Arkadaşlar, ben Molly. Şimdi sizlere hayaller ve hayatlar yapacağız. Umarım beğenirsiniz. Videoyu durduramadığımız için böyle elimizle gözükebilir. Bundan dolayı sizden çok özür dileriz. Şimdi benim durduğum sahne şu an bir oyuncakçı dükkanı. Aynen, oyuncakçı dükkanı. Kameramızın açısını ayarlayalım biraz. Ve oldu. Şimdi oyuncağımız gelsin. Oyuncağımız küçük Hello Kitty olacak. Bebe. Şöyle. Görüyor musunuz bilmiyorum ama umarım beğenirsiniz. Evet. Zoe Trend. Şöyle. Aa, ben Minka'yı getirmemişim. Ha, getirmişim burada. Minka'yı. Minka. Burada.
Wait, hold it right there. Click on the Disney Channel logo to make sure you're the first to see the latest show clips, exclusive interviews, interactive games, and more.
Şöyle biraz kamerayı yine aşağı indirelim. Müziği de kapatalım.
Or for more great shows, click on
Bitti. Evet, müziğimizi de kapattık. Şimdi kim çocuk olsun? Molly baba olsun. Bence Minka da çocuk olsun. Ne dersiniz? Kardeşime sorayım. Mirkan. Minka bebek olsun mu? Çocuk olsun mu?
Olur.
Tamam. Minka şurada dursun. Kamera gözükmüyor. Ay. Şimdi ailemiz yürüyor olacak. Şöyle. Ya da şöyle olsun. Anne kız dolaşıyorlarmış. Oyuncakçı dükkanının sahibi Zoe Trent. Zoe'ye de bu yakışmaz ama neyse. Sahibi, oyuncak dükkanının sahibi Zoe de, satıcısı Zoe de şurada oturuyor olsun. Zoe'yi sabitlemekte çok zorlanıyorum. Evet arkadaşlar, şöyle Zoe'yi buraya köşeye koyacağım. Şöyle köşede kalacak. Arkadaşlar arkadan pembe ışık gelebilir. Pembe ışık açtık çünkü. Evet, böyle. Şimdi anne kız sokaktan yürüyorlar. Şöyle. Hayallerimiz şöyle. Şöyle.
Aa anne, ne kadar güzel oyuncaklar var. Keşke alabilsem. Acaba anneme söylesem mi? Tamam hayatım. Hı hı. Hı hı. Tamam, hadi görüşürüz. Görüşürüz. Efendim kızım. Anne şu oyuncaklara bak. Ne kadar güzel. İstiyorsan hepsini alabiliriz. Lütfen. Alalım anne lütfen. Tamam sen seç. Ben de parasını ödeyeyim. Şu ikisini istiyorum. Lütfen lütfen. Tamam kızım tamam. Arkadaşlar bir dakika. Kameranın önüne ışığımızı yerleştirelim de bu mavi ışıklı olmuyor. Ha, aynen. Çekil.
Bulanmış.
Işığımızı koyalım.
Neyse bulanık görünmüyor mu?
Şu an bulanık görünüyor kamerada. Arkadaşlar çok özür dilerim. Bundan dolayı sizden çok özür dilerim. İlk videom olduğu için biraz heyecanlıyım da. Heh. Şu ışığımız şurada kalsın.
Hayır.
Evet. Hadi başlayalım. Şimdi ilk olarak başlayalım. Hemen. <clears throat> Aa, of şunlar çok güzel. Hemen alayım. Anne ben seçtim. Ben şu ikisini istiyorum. Tamam kızım, ben de parasını ödeyeyim. Buyurun efendim. Çıkın çıkın. Mini Shop'tan alışveriş yaptığınız için teşekkür ederiz efendim. Hadi gel kızım. Hayatlar. Öf ne yapayım, daha bir ekmek alacak paramız yok ya. Allah Allah. Tabii annesi telefonda konuşuyor bunu. Ay ne kadar güzel oyuncaklar. Anneme söylesem alır mı acaba? Anne. Efendim kızım. Şuradaki oyuncaklardan bir tanesini alabilir miyim lütfen? Hayır. Anne lütfen. Hayır kızım olmaz. Daha bir ekmek alacak paramız yok. Anne ne olur. Hayır dedim. Buradan tutarım saçına. Tutarım saçını eve kadar sürüklerim seni ha. Yürü. Düş önüme. Ama anne niye böyle yapıyorsun ya? Evet çok saçmaydı.
Ah, saçma.
<laughs> Şimdi bir ailenin hayatını canlandıralım. Sabah kahvaltısı canlandıralım. Ya da sabah kahvaltısı değil. Aynen. Bir dakika kamerayı ayarlayalım. Ay. Şöyle hepsini alalım.
Ama o zaman bulanık görünüyor.
Görünsün bir şey olmaz. Daha kötü bir çözünürlükte gözükecek videoyu koyunca. Şöyle ekranımız boş olacak. Şöyle tamamen bomboş. Şöyle. Bu benim sıcak hava balonum arkadaşlar. Biraz küçük gözüküyor. Ya sadece alt kısmı gözüküyor ama gerçekte şöyle. Şöyle. Hop. Görüyor musunuz bilmiyorum ama bayağı büyük. Kameraya sığdıramıyorum. Ondan dolayı böyle yapacağım. Şöyle. Minişlerimizin de göründüğü yerde. Bunun sahibi de kim olsun, kim olsun, kim olsun, kim olsun. Bilmem. Kim olsun acaba? Kim olsun? Herkesin de görebileceği şekilde. Aynen. Bunun sahibi bence Molly olsun.
Molly mi? Olmasın.
Molly erkek olsun bu rolde. Şöyle Molly erkek olacak rolde, sen kız ol.
Bence annesi de bu olsun.
Zoe anne olacak. Mink her zamanki gibi çocuk olacak. <clears throat> Aa, hayaller şöyledir.
Neyse ben gideyim.
Şöyle bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar ortak video çekmeye çalıştığımız için biraz zor olacak.
Ay.
Özür dilerim. Neyse.
Dur.
Bir dakika hazırlanalım.
Ama
Arkadaşlar şu anda ortak videoya başladığım için ortak video çekeceğim kişiyi de
sıcak hava balonunu alalım.
yok almayacağız. Hayallerimiz şöyledir. Şimdi bir dakika.
Tamam.
Ya her neyse işte. Anne.
Sıcak hava balonuna binin.
Anne sıcak hava balonuna binelim. Olur kızım, tabii bu hayal. Sıcak hava balonuna binelim lütfen anne. Olur kızım.
Sıcak hava balonu kalkıyor. 5 mini kuruş sıcak hava balonu kalkıyor.
Ne kadardı?
5 mini kuruş.
Kişi başı mı?
Evet.
Tamam. 10 mini kuruş buyurun, bizi bindiriyorsunuz dışarıya.
Tamam.
Şöyle.
Şu an çok güzel.
Ay, ay korkuyorum.
Olmuş.
Ay korktum. Ay, ay. Balon mu bir şey oldu ya? Balona bir şey mi oldu? Balona bir şey mi oldu?
O ses motordan geldi.
Normal bir ses mi?
Evet.
Tamam. Şöyle kısa bir gezinti.
Dur, dur.
Gezintiden sonra
Ver.
biraz geziyorlar şu an. Geziyorlar. Geziyorlar. Gezsinler bakalım. Bu sırada göklerde. Yaşasın. Aha, anne çok eğlenceli.
Beğendiniz mi efendim?
Çok beğendim. Çok teşekkür ederiz.
Önemli değil.
Hayatlar.
Kişi başı 10 mini kuruş.
Anne anne sıcak hava balonuna binelim. Anne anne sıcak hava balonuna binelim. Ne olur ne olur. Hadi ne olur lütfen. Tamam kızım. Tabii bu hayat. Tamam kızım binelim. Ne kadar?
30 mini kuruş.
Yuh ebesinin bilmem neyi. Allah Allah. Yürü kızım gidiyoruz. Ya anne. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi. Hayaller ve hayatlar bu kadardı. Yalansa yalanım yok yani. Bilgisayarım donduğu için orayı tekrar yapmak istiyorum. Şöyle kamerayı indirip. Hayatlar şöyle. Anne sıkı balonuna binelim mi? Lütfen lütfen. Tamam kızım. Ben fiyatını sorayım. Ne kadar sıcak hava balonu?
30 mini kuruş.
Yuh! Ebesinin bilmem neyi be. Yürü. Allah Allah. Yürü kızım. Ya anne ben binmek istiyorum. Her neyse. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Gelecek videolarımda birçok abone görmek istiyorum. Bye bye. Lütfen like atın ve abone olun lütfen.